Selam herkese, ben geldim. Niye geldim? Gördüğünüz gibi saç kesim videosu, başlıkta da okudunuz. Saçlarımı keseceğim. Daha önce kendim küçük küçük denemeler yapmıştım ama bugün biraz daha fazla kesim yapmayı düşünüyorum. Biraz daha kısaltmayı düşünüyorum. Çünkü hem uçta yıpranmalar var hem de artık bakımı gerçekten çok zor benim için. Çok yoğun çalışıyorum. Gerçekten emek istiyor saç bakımı arkadaşlar. Özellikle uzun olunca biraz rahatlamak istedim. O sebeple kesmeye karar verdim. Biz şu anda bayramdayız. Bayramda bunu taktım kafama. Kuaförüme mesaj yazdım. Kapalı olduklarını öğrendim. Dedim kendim bir deneyeyim. Olmazsa artık gider. Orada daha sonra düzelttiririm. Şimdi siz bu videoyu izlediğinize göre başarmışım demektir. Saçlarımı ıslattım. Bir makas, iki lastik toka, bir de sık dişli tarağa ihtiyacımız var. Başlayalım.
Saçlarımızı yeterince ıslattıktan sonra başlıyoruz çalışmalara. Nasıl yapıyoruz? Nereden ayırıyorsak normalde o şekilde ayırıyoruz. Ben önce geniş dişli bir tarakla toparlıyorum saçı. Hatları belirliyorum. Ve saçlarımız dediğim gibi bayağı ıslak olacak. Burada biraz ben size başlık girerken, yani giriş yaparken biraz kurudu. Havada çok sıcak. Efendim tarıyoruz. Saçlarımızı ikiye ayırıyoruz. Bu şekilde ben şimdi sık dişli tarağımı aldım. Çünkü aralarda buruşmuş, kırışmış saçlar kalmasın. Hepsi bir araya toplansın ve dümdüz bir şekilde toplansın istedim. Lastik tokamı aldım. Şu anda saçımı kesmek istediğim bölümü ayarlıyorum. Bu tokanın en dibinden, dış bölümü, uç bölüme doğru olan en dibinden keseceğiz. Şimdi diğer tarafını aynı şekilde yine sık dişli tarağımla tarayarak aşağı indiriyorum tüm saçları. Tam enseden, arkadan da ikiye ayırdım bu arada. Onu kontrol ediyorum. Öbür tarafa kayan, kaçan var mı diye. Lastik tokalarınızı arkadaşlar, ben bir hata yaptım. Büyük lastik toka aldım. Hiç o kadar büyüğe gerek yok. 1000 defa çevirmeye de gerek yok. Daha küçük. Hatta bu minik lastikler var ya, bu renkli renkli. Onlar bile iş görebilir sağlamsa. Şimdi bunu diğeriyle aynı boy yapmaya çalışıyorum. Böyle birkaç kez dolamak gerekiyor. Diğeri daha boldu. Şimdi ayarını yapıyorum. Bakın bu şekilde. En dibinden keseceğim. Şimdi bunlar eşit oldu. Makasımızı aldık. Bakın tam lastiğin dibinden, dış yani uca doğru olan bölümünden, uç bölümünden kesiyorum. İşte gitti. Aslında çok da yıpranmış değilmiş ama neyse, sonuçta uzayacak. Evet, şimdi diğerini aynı şekilde yine ayar yapıyorum. Bu arada dik durmamız, boynumuzu dik tutmamız çok önemli. Diğerini de aynı şekilde kesiyorum.
Evet. Bu şekilde. Şimdi tokaları alıyoruz. Kontrol zamanı. Bakın bazen böyle teller falan kalabiliyor, uzun teller. Onları da makasla bu şekilde alabiliriz. Hatta yanımızda birisi varsa gayet ıslak saçı tarayıp ona sorabiliriz öyle uçlarda kalan kesilmemiş bölümler olup olmadığını. Şimdi tarıyorum. Bakın farklı bir şey yapacağım birazdan. Taradım. Saçlarım hala iki tarafta, sağda ve solda, enseden arkadan ikiye ayrılmış şekilde. Bakın şimdi bunu böyle yaptım. Burada birleştiriyorum. Evlere şenlik bir görüntü. Taramaya da devam ediyorum bir yandan. Muhtemelen kamera kaydı burada. Kaç gün oldu çünkü keseli. Yeni fırsat buldum seslendirmeye. Güzelce bunu yaptım. Altta bakıyorum şimdi. Sorunlu bölge var mı? Dümdüz parmaklarımın arasında indiriyorum. Buradan bir yer belirliyorum. Burayı kesiyorum. Evet. Bu şekilde tekrar tarıyorum. Tekrar uçarıyorum. Uzun kalan bir yer var mı diye. Bakın tel buldum. Kesiyorum. Bunları çok kolay yapacaksınız. İsterseniz benim ilk denemelerim gibi önce küçük küçük kesebilirsiniz. Dışarıdan da sesler geliyor bu arada. Sessiz bir ortamda seslendirmek mümkün değil yazık ki. Evet, bu şekilde yaptık. Saçımızı kestik. Hala ben uzun <laughs> parçalar buluyorum. Makasın keskinliği de çok önemli bu arada arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi kapanışa geçelim isterseniz.
Saçlarımı kuruttum, geldim. Bence gayet ideal bir saç boyu oldu. Toplanır, dalgalı fön yapılır. Her bir şey olur, düz fön yapılır. Bu şekilde kullanılır. Şimdi saç boyama videosu gelecek bundan sonra. Farklı bir boya, daha doğrusu çok sevdiğim bir markanın sevdiğim bir serisi değişiklik yapmış. Çok merak ettim. Farklı içerikler eklenmiş boyaya. Çok başarılı bir boyaydı zaten. Onu aldım, onu birlikte deneriz diye düşünüyorum. Ardından da bir keratin bakımı yaparım. Evde keratinlerim var ama farklı bir marka görürsem anlatılan, övülen falan. Onu da deneyebiliriz birlikte. Şimdi yani sırada boya ve keratin bakımı var. Bu video ile ilgili sormak istedikleriniz varsa aşağı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.